Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eee, dört beş tane iki bin yirmi beş yılı için temettü hissesi belirledim. Eee, o hisselere geçmeden önce kabaca temettü nedir? Eee, temettünün avantajları, dezavantajları, bunlarla ilgili size bir sunum hazırladım. Daha önce hiç böyle bir sunum yapmamıştım. dört yıldır falan. İlk defa yapayım dedim. Eğer beğenirseniz yorumlara yazarsınız. Bu tarz bilgilendirici iç içerikleri sunum şekline getiririm, öyle anlatırım. Dümdüz anlatınca çünkü, e, belki anlaşılabiliyor ama en azından burada video durdurulup, e, bakılabiliyor. E, anlamadığı yer tekrar okunabiliyor falan. E, şimdi videoyu geçmeden önce, e, rica etsem sizlerden arkadaşlar, e, bir videoyu beğenip like atarsanız, abone olmayanlar abone olabilirse ve de telefonlardan, e, yorumlar bölümünü yana kaydırarak bir hype skorları var. Bir de bu videoya hype atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle sunalım hatta şunu. Tam ekranda sunayım. Temettü burayı geçmeden önce kendim biraz bir şey anlatayım. Bizim amacı temettüde aslında bir nevi nakit akışı yaratmak, gelir, gelirlerimizi çeşitlendirmek ve düzenli olarak arkadaşlar bir pasif gelir sağlamak. Burada önemli olan bunları sağlayacağımız şirketleri çok fazla, e, krizlerden etkilenmemesi ve de, e, talebin fiyat esnekliğinin birden düşük olduğu malları üretip satması. Ne anlatmaya çalışıyorum? Örnek veriyorum arkadaşlar, e, savaşta ya da barışta, e, dostlukta, hastalıkta, sağlıkta ne olursa olsun. Mesela perakende sektöründeki şirketlere çok bir şey olur mu? Yani gıda, yemek sürekli tüketmeniz gerekiyor. Yani bu ne olursa olsun, yani ekonomik koşullar isterse süper olsun, isterse dip oynasın, enflasyon çıksın, e, isterse, e, faizler çok düşük olsun. Bunu tüketmek zorundasınız. Yani burada bir sirkülasyon hızlı ve, e, devir hızları yüksek. En azından, e, minimum bunu anlatabilirim. Ama mesela sizler, e, şunu yapmayabilirsiniz. Mesela teknoloji şirketlerinden, ürünlerinden, e, almayabilirsiniz pahalandığı zaman. E, ucuzlamasını bekleyebilirsiniz. Ya da yılın belli dönemleri indirim oluyor. Onları bekleyebilirsiniz. Ama bu tarz, e, şirketleri beklemezsiniz. Önemli olan biraz daha buraya odaklanmak. Aynı zamanda, e, dolar bazlı geliri olan, yüksek ihracat yapan, e, şirketlere yönelmek. Bunun da sebebi, e, Türk ekonomisi ve arkadaşlar yerli para birimimiz çok kırılgan. Cari açık ve bütçe açıkları, e, bu hassasiyeti çok arttırıyor. Bu, e, ö-, özellikle bütçe açığını kapatmak için yeni gelecek, e, vergiler, bu vergiler de aynı zamanda enflasyonu körüklüyor. Enflasyon da arkadaşlar insanlar ister istemez, e, harcamalarını değil tasarruflarını arttırma eğilimine giriyor.
Bu tarz iç piyasadaki daralmalardan kurtulmak için, eee, dış piyasaya yönelmiş, eee, daha çok ihracat odaklı, eee, şirketler daha önemli oluyor. Çünkü o ihracat odaklı şirketler yurt içine de yeri geliyor mal satıyor. Ama onlar da en azından gelirini çeşitlendirmiş oluyor. Lakin sizin, eee, alacağı şirketler ya da ürünler sadece yurt içine endeksli ise burada, eee, düzenli olarak bir temettü alamayabilirsiniz. Yani mesela, eee, Maliye Bakanı geldikten sonra iki buçuk üç yıldır falan gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkı para politikası var, yüksek faiz var. Bu da ister istemez hep iç piyasayı soğutuyor. Eee, belki iki üç yıldır, eee, temettü ödeyemeyen şirketler de vardır. Ama sallıyorum Froto, atıyorum Doğaç, atıyorum Tüpraş. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar yüksek ihracat oranına sahip olduğu için her yıl düzenli temettünü vermeye devam ediyorlar. Eee, aynı zamanda bu şirketler dolar bazlı, eee, kazançları olduğu için kambiyo kârı da yazıyorlar. Bu kambiyo kârı da arkadaşlar, eee, gelirleri çok daha arttırabiliyor. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Eee, yerli para birimi değer kaybedip dolar kuru yükseldiği zaman sallıyorum bin dolarda, eee, ne diyelim atıyorum dolar on lira olsun. Kolay hesaplanması için rakamları farazi atıyorum. on bin lira. Ama dolar on beş olduğu zaman on beş bin lira. O beş bin lira nereden geldi? Kambiyo kârından geldi. Hani bunlar da değerli olabiliyor. O yüzden bu tarz şirketlere kanalize olmak ve uzun vadeli yatırımlarınızı buralara yönlendirmek çok daha iyi olabilir. Şimdi bakalım, eee, slaytımıza. Kabaca anlattığıma göre bir şirketin kârından arkadaşlar hissedarlara dağıttığı paydır ve yatırımcılara düzenli bir gelir akışı sağlar. Nakit veya hisse senedi olarak dağıtılabilir. Burada nakit veya hisse senedinden kastımız şu, hisse senedi arkadaşlar bedelsiz bölünür. Elinizdeki hisse senedi sayısı artar. Ama tabii ki de toplam hisse sayısı, hisse senedi sayısı arttığı için sizin toplam hisse senedi içindeki payınızda bir değişim olmaz. Evet, hisseleriniz artabilir ama toplam pay içinde bir değişiklik olmaz. Böyle verilebilirler ya da nakit de dağıtabilirler. Ben daha çok nakit dağıtılması taraftarıyım. Hisse senedi olarak dağıtılmasını, eee, pek beğenmiyorum. Bunun da sebebi, eee, eğer siz lot sayınızı arttırırsanız ve gelecekteki elde edebileceğiniz kârlar, eee, o oranın çok altında kalırsa bu sefer temettü verimliliği düşer. Belki temettü bile verilmeyebilir. O yüzden, eee, çok fazla bölünmeyen şirketlere de, eee, incelemek, gözlemlemek çok daha değerlidir. Sürekli bölünen şirketlerden uzak durmak, eee, daha kıymetlidir. Ne diyor? Ancak her hisse senedi düzenli olarak temettü vermez ve temettü oranları şirketin kârlılığına ve yönetim kararlarına göre değişiklik gösterebilir. Burada arkadaşlar demek istediği şey şu. Şirketin, eee, kârlılığı, kâr marjları özellikle, eee, değişebilir. Maliyetler değişebilir. Burada kârlılıktan kastımız da şu. Maliyetimiz eğer, eee, ithal ürünlerse eğer, üre-, mesela bir şirket mal üretiyor ama ithal ürünlere bağlı.
Ve dolar kuru yükselirse arkadaşlar, yerli para birimi değer kaybederse sizin girdi maliyetleriniz yukarı çıkmaya başlıyor. E siz de bu girdi maliyetleri yukarı çıkması için belli bir noktaya kadar belki fiyatı çok arttırmazsınız. Kârdan zarar etmeye başlarsınız. Yani kârdan biraz yedirirsiniz ama bir noktaya geldiği zaman siz de fiyatları itelemek zorunda kalırsınız. Hani, e, bunlar da değişkenlik gösterebilir. Yönetim kararları da şöyle, bir kâr ettik. Bu kârı ne yapacağız? İstersek temettü olarak dağıtabiliriz. İstersek yedek akçe olarak ayırabiliriz. Yedek akçe niye ayırırız? Gelecekte beklenmedik, e, sıkıntılar, durumlar olursa, ekonomik değişkenler olursa, e, işte doğal afetler, e, savaşlar, e, hastalıklar gibi durumlarda şirketler kendini koruyabilmek için arkadaşlar bu yedek akçelere ihtiyaç duyar. Bunlar işte ne vardır? Statü yedekleri, yasal yedekler, olağanüstü yedekler diye üçe ayrılır. Hani burada da, e, bir şirket tasarruf edebilir kararlarında. Başka ne yapabilir? Yatırım kararı alabilir. Şirket, e, pazar payını arttırmak için, büyütmek için ve gelecekteki, e, karlarını ve karlılığını yükseltebilmek için yatırım kararı alabilir. Yatırım alırsa da temettü veremeyebilir. Hani bunlar, e, değişiklik gösterebilen şeyler. Temettü yatırımının mantığına bakalım. Temettü yatırımında amaç uzun vadede temettü geliri elde ederek finansal özgürlüğe ulaşmaktır. Düzenli temettü ödeyen şirketler güçlü finansal yapıya sahip, istikrarlı ve düzenli temettü ödeyen şirketlere yatırım yapılır. Şimdi düzenli ödeyen, ben güçlü finansal yapıdan kastımız nedir? Güçlü finansal yapı şu arkadaşlar. Bizim şirketlerimizin, eee, bilançolarında şöyle bir şey vardır. Aktiflerimiz ve pasiflerimiz vardır. Aktiflerimizde bizim varlıklarımız vardır. Ne varlıklarımız vardır? Bir numaralı dönem varlıklarımız bir yıldan kısa sürede, eee, nakdi hızlı çevirebilen varlıklardır. Mesela yatırım için, eee, yapılan hisse senetleri bir numaralı, eee, bölümde yer alır. İşte çeklerimiz vardır, bankadaki paramız vardır, kasalı kasamız vardır, stoklarımız vardır. Bunlar hızlı, eee, çevirebilen varlıklardır. İki numaralı duran varlıklarımız ne vardır? Şirket daha çok üretim şirketi ise arkadaşlar, eee, burada fabrika yatırımları, eee, araç gereçler, alınan araçlar, demirbaşlar iki numaralı duran varlıklarda yer alır. Eee, üç dört numarada ne vardır? Kısa vadeli, uzun vadeli yabancı kaynaklar vardır ve beş öz kaynaklar da vardır. İşte bu bir ve iki numaralı varlıklarımızı üç, dört, beş numaralı arkadaşlar, eee, yükümlülüklerimiz artı öz kaynaklarımızla finanse ediyoruz. Peki burada üç ve dört numaralı borçlarımız çok artarsa, çok şişerse bu borçların bir de neyi var arkadaşlar? Geri ödemesi var borcu. Hem de faiziyle. E, bildiğimiz gibi iki üç yıldır zaten yüksek faiz oranları. Eğer şirketler bu borca ihtiyaç duyuyorsa kendi, e, şirket ve hayatını devam ettirebilmesi için bu sefer de borçlanma maliyetleri yükseldiği için, e, kârdan çok daha fazlası faiz giderine gidecek. Ve bu da ister istemez sizin temettü alma, e, şeyinizi düşürür. E, temettü alma ihtimalinizi düşürür.
Ama öz kaynakları yüksek olan, borca hiç ihtiyaç duymayan ya da çok az oranda ihtiyaç duyan şirketler ise çok daha düşük oranda, eee, borcun faizini geri ödeyeceği için borçlanma maliyetine daha az katlanacağı için sizlere temettü ödemesi, eee, daha kolay hale gelebilir. Yani işte öz kaynaklar mesela aktif pasif, eee, denkliği yapalım. Birer milyar diyelim şirketin, eee, aktif pasif denkliğine. Yani şirketimiz aslında bir milyarlık bir aktifi olan şirket ama bir milyarı nereden, eee, finanse edeceğiz? Biz böyle şöyle, şöyle, şöyle bir şey yapalım. sekiz yüz sekiz yüz elli milyon öz kaynaklar olsun. yüz yüz elli milyon, iki yüz milyon da borcumuz olsun. İşte bu tarz bir şirket arkadaşlar temettüyü çok daha rahat ödeyebilir. Reinvesting tekrar yatırım var. Elde edilen temettüler yeniden hisse alımında kullanılarak bileşik getiri elde oluşturur. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Mesela siz bir hisse aldınız, bin lot aldınız. O bin lottan elli bin lira temettü düşüyor size. Siz bunu alıp yiyebilirsiniz de kullanabilirsiniz de ama siz ona tekrar hisseyi alırsanız bir noktadan sonra arkadaşlar, e, uzun zaman sonra o size hisse senetleri artık maliyetsiz, sıfır maliyetli olabilir. Ve aynı zamanda hisse sayınız artacağı için gelecekteki hisse başına temettüden daha fazla pay almış olursunuz. Artık mesela bin lot değil de bin beş yüz lot yaparsınız. Bir sonraki sene bin beş yüz lot üzerinden alırsınız. Pardon, on bin vermiştim öze-, örnekte. on bin lot değil de on beş bin lot üzerinden alırsınız. on bin lotta ne almıştık örnekte? beş liradan elli bin lira almıştık. on beş bin liradan ne alırız? yetmiş beş bin lira alırız. Mesela atıyorum bir sonraki seneki temettü de aldık, geri yatırdık diyelim. Oldu mu elimizdeki hisseler mesela otuz bin tane. Şu an rakamları sallıyorum. Temettüler de arttı diyelim. Ee, on liraya çıktı diyelim. İlk etapta olsaydı ne olurdu? on bin lotumuz vardı, yüz bin alırdık. Ama şimdi otuz bin lotumuz var, üç yüz bin lira alırız. Hani bunlar da tekrar yatırarak arkadaşlar temettü gelirinizi arttırabilirsiniz. Önemli bir, e, kalemdir. Şirketler elde ettikleri kâr ile yapabilecekleri stratejiler ve bunu, e, beş dakika önce anlatmıştım ama tekrar bakalım. Bedelsiz bölünüp hisse olarak dağıtım yapabilirler. Bu bir ihtimaldir. Gelecekte kârını arttırmak, pazar payını büyütebilmek ve rekabetçi arttırmak için yatırım yapabilirler. Bu da bir ihtimaldir. Çünkü şirketler, eee, ha bir de şöyle bir şey var ama. Bu şirket şimdi çok agresif büyüme şirketi ise, daha ufak bir şirketse, niş bir firma ise ve agresif büyüme istiyorsa arkadaşlar zaten temettü için uygun değildir yatırıma. Hem mesela Ford Oto, Tofaş, Tüpraş, bu tarz şirketler, Petkim, hani belli başlı yatırım yapabilirler. O onlar aslında artık agresif büyüme için değil de zaten artık bunların bir belli pazar payı vardır. Sadece günümüz teknolojisinden geri kalmamak için, modernizasyon için biraz daha. Belki de maliyetleri, birim başı parça maliyetlerini düşürmek için yaparlar. Ama ya yine oradan temettü alırsınız ama agresif büyüme, e, şirketi, ufak niş bir şirket. Mesela ne anlatmaya çalışıyorum? Amazon'un otuz sene önceki hali. Ne anlatmaya çalışıyorum? Tüpraş'ın mesela yirmi sene, otuz sene önce, kırk sene önceki hali. Onlardan bahsediyorum. Ama şimdiki Tüpraş, şimdiki işte, e, Froto, Tofaş Oto, bunlar artık düzenli temettü ödeyen şirketler haline gelmiştir.
üç numarada ne diyor? Gelecekteki belirsizliklerden şirketi korumak için yedek akçe ayrılabilir. Bunu da anlatmıştık. İşte ne vardı? Yasal yedekler, statü yedekleri ve olağanüstü yedekler. Mesela sallıyorum iki bin on dokuz yılındasınız. Pandemi kim söyler ya da iki bin on sekiz yılındasınız. Gelecekte böyle bir şey olacağını. İnsanlar belki bir iki sene evleri kapanacağını, şirketlerin hiç iş yapamayacağını, eee, hiç böyle bir şey söylesek aklınıza gelir miydi? Gelmezdi değil mi? Ama oluyor işte. İşte bu şirketler gelecekte, eee, nasıl bir durumla karşılaşacağını bilemeyecekleri için kendilerini koruyabilmesi için akçe ayırırlar. Peki diyeceksiniz ki hocam ya bu niye ayırıyorlar bunları? Niye şey yapıyorlar? Çünkü şirketlerle devletin arkadaşlar, kamunun bir bir farkı vardır. Mesela hükümet, kamu, devlet adına ne derseniz deyin, onların vergi alma yetkisi vardır. Bu yasal bir yetkidir. Bu dünyadaki bütün devletler vergi alır. Çünkü devletler aldığı vergilerle işte sizin hastanenizi yapar, devlet hastanesi, devlet okulları, savunma ihtiyaçları, savaş uçakları alır ya da kendisi üretir. Efendime söyleyeyim sokak lambalarını aydınlatır. Bunların hepsi arkadaşlar bir kamusal maldır. Bu kamusal malları, e, sağlayabilmesi için vatandaşından vergi toplamak zorundadır. Ama şirketlerin böyle bir, e, durumu yoktur. Yani herhangi bir şirket sizin kapınıza gelip beni bana vergi ver diyemez. Bundan dolayıdır ki edilen kârlarda kendi korumak için yedek akçe ayırabilirler ki normaldir. dört numarada ne diyor? Nakit dağıtımıyla temettü verebilirler. Evet, e, klasik bir şekilde anlatmıştık. on bin lotunuz var diyelim. E, geçmiş yıl kârlarından da mesela lot başı on lira kâr oldu. Bunun da beş lirasını dağıtmak istediler. Böylece nakit dağıtımından elli bin lira kazanmış olabiliyorsunuz. Temettü hakkında bilmemiz gereken bazı bilgilere bakalım. Temettü verimi nedir? Temettü verimi bir hissenin yıllık ödediği temettünün hisse fiyatına oranıdır. Formülü neymiş arkadaşlar? Yıllık temettü bölü hisse fiyatı çarpı yüz. Buradan ne anlatmaya çalışıyoruz? Örnek verelim. Hisse fiyatı bin lira olsun. Hissede, e, temettü olarak ne versin? yirmi lira versin. Sallıyorum. E, pardon iki yüz lira versin. Daha kolay bölebilelim diye. Yıllık temettümüz lot başı iki yüz lira ve hisse fiyatımız bin liraysa bunlar arkadaşlar size temettü verimi yüzde yirmidir. Çünkü iki yüzle bini bölerseniz iki bölü ondur. Çarparsınız bu yüzdelik olarak çarparsınız yüzde yirmiye tekabül eder. Ee, ya da hisse fiyatı yüz lira, yıllık temettü beş lira ise beş lira yüz lira içinde yüzde kaç vardır? Yüzde beş vardır. Misal. Biz buna temettü verimi diyoruz. Temettü dağıtım oranı neymiş? Ona bakalım. Şirket karının ne kadarını temettü olarak dağıttığını gösterir. Çok yüksek bir oran şirket karını büyümeye değil hissedarlığı dağıttığını gösterebilir. Formülde şuymuş. Dağıtılan temettü bölü net kar çarpı yüz. Şu arkadaşlar dağıtılan temettü bölü net kar. Mesela sizin geçmiş yıl karlarından, çünkü bu dönemde dağıtılan temettü arkadaşlar çoğunlukla geçmiş yıl karlarından verilir.
iki bin yirmi dört yılında bir şirket ne kadar kâr etsin? Eee, beş yüz milyon lira kâr etsin. Dağıtılan temettü ne olsun? üç yüz elli milyon dağıtan temettü olsun. Bu üç yüz elli milyon çarpı beş yüz milyon yaptığınız zaman arkadaşlar ne olur? sıfır nokta yetmiş beş olur. Yani yüzde çarparsanız yüzde yetmiş beş gibi bir rakama tekabül edersiniz. Yani net kârın yüzde yetmiş beşini dağıtmış. Yani doğru böldüysem üç yüz elli bölü beş yüz, pardon özür dilerim yüzde yetmiş beş değil yüzde yetmiş olur. Çok kusura bakmayın. Eee, çünkü genişletirsek beş yüzü bin yaparsak bin bölü yedi yüz arkadaşlar yüzde yetmiş. Neyse çok önemli değil. Hani dağıtan temettünün toplam miktarıyla bölü net karın toplam miktarını bölür, bölerseniz siz orada, e, dağıtım oranını bulmuş olursunuz. Bunlar da, e, önemli. Temettü yatırımı nasıl yapılır? Basit, e, mantıkları vardır. Araştırma yaparsınız. Portföy çeşitlendirmesi yaparsınız. Araştırmayı nasıl yaparsınız arkadaşlar? Temettü verimi yüksek, düzenli ödemeler yapan ve büyüme potansiyeline sahip şirketleri belirleyebilirsiniz. Ama bunun yanında aynı zamanda, e, anlatmıştım, bir daha söyleyeyim. E, ihracat odaklı, do-, döviz bazlı kazancı olan ve iç piyasaya bağımlı olmayan, bu çok önemli bakın arkadaşlar. İç piyasadaki talebe bağımlı olmayan, e, satışlarını ve gelirlerini çeşitlendirmiş şirketler, e, çok daha değerli. Portföy çeşitlendirmesi de şu anlama geliyor. Mesela bir sektör, e, o sene boyunca çok iyi bir şekilde giderken bazı sektörler çok kötü gidebilir. İşte o mesela, e, çok kötü giden bir şirkete full parayı bağlarsanız o iyi giden, e, sektördeki, e, kârdan faydalanamazsınız. Ama çeşitlendirirseniz, çünkü hangisinin, e, iyi gidebileceğini tahmin edebilirsiniz ama yüzde yüz kestiremezsiniz. Ve böylece riskinizi dağıtmış olursunuz. Portföy çeşitlendirmesinin mantığı budur. Örnek verelim, iki bin yirmi yılında sağlık sektörü pandemiden dolayı inanılmaz bir yükseliş yaş-, yaşadı. Hisse senetleri falan. Ama ne olabilir? Havayolları mesela. Hisseler düştü, zarar açıklandı. E, işte çeşitlendirme yapmasaydınız arkadaşlar sağlıktaki o yükselişi kazanamayabilirdiniz. Uzun vadeli bakış açısına sahip olmanız lazım. Çünkü, e, temettü yatırımı kısa vadede bir para getirmez arkadaşlar. E, uzun vadeli bir, e, durumdur bu. Mesela bugün bir yatırım yaptınız diyelim şirkete. Alacağınız temettüler e, minimumdan söyleyeyim size altı yedi aydan önce temettü gelmez. Ve bunu düzenli almak istiyorsanız zaten bir on yirmi senelik bir bakış açısıyla, e, o hisseye sahip olmak istiyorsunuz anlamına gelir. Temettü gelirini yeniden yatır. Bunu anlatmıştık. Temettülerle yeni hisseler alarak bileşik getiriden faydalanırsınız. Lot sayınızı arttırırsınız. Gelecekte çok daha fazla, e, temettü gelirini almış olursunuz. Şirketini seç. Bu şirket seçiminde ne yapmamız lazım? Döviz kazancı yüksek, ihracat odaklı, rekabeti yüksek seviyede olmayan sektörden, e, finansal durumları güçlü hisseler belli. Mesela rekabeti yüksek seviyede olmayan derken yanlış anlamayın. Rekabetçi şirketten olmayan şirketten bahsetmiyorum. Sektörün rekabetinden bahsediyorum. Sektör çok yo-, yoğun rekabet değilse eğer, e, kar oranları yüksektir. Bunu nasıl anlatabiliriz? E, biraz mikro iktisada girelim isterseniz.
Eee, tam rekabet piyasaları vardır. Oligopol, oligopol piyasalar vardır. Ya da monopol. Aslında monopol artık kalmadı. Yani çok nadir belki vardır ama monopol çok kalmadı. E zaten onlara kamu müdahale ediyor monopollerde. O şu demek, tek satıcı çok alıcı demek. Tek satıcı olduğu için de arkadaşlar, e, sektöre giriş çıkışta belki de inanılmaz, belki de imkansız derecede zor olduğu için o şirket kâr marjını istediği şekilde arttırabiliyor. E, ve o ürünler de kolay kaçabileceğiniz ürünler değilse, örneğin sağlık diyelim. Farazi konuşuyorum şu an. E, hastasınız diyelim. Kanser teşhisi koyduk. Bu ilaçları kesin kullanmak zorundasınız. Ne yapacaksınız? Yok ben almayayım mı diyeceksiniz. Mecbur alı-, al-, alınıyor. Yani bu tarz, e, kolay kaçamayacağınız ürünleri üreten şirketler eğer monopolleşirse burada çok yüksek kazançlar olabilir. Tabii ki de bu belki tüketici için iyi bir durumda olmayabilir. Sizler tüketici pozisyonunda, e, hoş karşılanabilir ama yatırımcı pozisyonunda insanlar bunu ister. Ama dediğimiz gibi monopoller devletler tarafından, e, hükümet tarafından parçalanıyor, hükümetler tarafından. E, burada oligopol biraz daha piyasalar önde. Yani üç beş tane şirketin, e, piyasayı ele geçirdiği, biz buna kartel trust ettiğimiz gizli evlilikler yaptığı, fiyat rekabetine girmediği, fiyatlı bir anlaşma, e, yaptığı şirketler. Buradaki şirketler de arkadaşlar önemli. E, döviz kazancı yüksek, ihracat odaklı, bunları söylemiştim zaten. Bu tarz şirketleri alırsınız, çok daha yü-, yüksek ve güçlü temettü gelirlerine sahip olabilirsiniz. Avantajları nedir? Düzenli temettü geliri sağlar. Bileşik getiriyle beraber uzun vadeli sermaye katlayarak büyümesini sağlar. Güçlü temettü eden şirketler genellikle finansal açıdan da istikrarlıdır. Riski azaltır. Ee, bu tarz avantajlı olduğu gibi dezavantajlarına bakalım. Uzun vadeli bir stratejidir. Kısa vadeli size para, para kazandırmaz. Şirket riski, şirket temettü ödemeni azaltabilir veya tamamen durdurabilir. Bu riski de nasıl alırsınız? Anlattığımız gibi iç piyasaya bağımlı olan şirketler, yani çok fazla ihracat yapamayan, dış piyasada, dünya glo-, globalde bir pazar, e, payına sahip olmayan, anca, e, yurt içinde üretim yapan şirketlerde bunu daha çok yaşarsınız. Türkiye'de tabii bir dezavantajı da yüzde on beş topaç kesintisi yapılıyor temettüde. Yani her yer şey olduğu gibi buradan da bir vergi kesiliyor. Temettü yatırımı için ipuçlarına bakalım. Uzun vadeli bir plan yapılması gerekir. Roma bir günde kurulmadı. Ee, onu, o, bunları hepsini ben yazdığım için biraz da böyle, e, makaralı bir şey yazmak istedim. Tabii ki de Roma bir günde kurulmadı, bir günde de yıkılmadı arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz daha sabırlı olmak gerekiyor. Temettü yatırımında istikrar ve uzun vade çok önemli oluyor. Şirketin temettü geçmişini incelemek önemlidir. Temettü ödeme alışkanlığı olan şirketler yatırımcı dostu şirketler oluyor daha çok. Hisse fiyatının düşük olduğu dönemlerde alımları arttırmalıyız. Bu bize ortam maliyeti düşürürken aynı zamanda tem-, temettü verimliliğimizi arttırır. Bu şu anlama geliyor. Mesela siz iki yüz liradan lot aldınız arkadaşlar. Ee, Temettüde diyelim ki mesela yirmi lira versin. Ne oluyor? Hisse başı yüzde onluk bir temettü verimliliğiniz var, değil mi? Ama mesela atıyorum elli tane hisseniz iki yüz liradan ama sonra bir yüz liraya düştü diyelim. Yarı yarıya düştü. Siz tuttunuz oradan mesela iki yüz tane de yüz liradan aldınız. yüz liradan aldıklarınızın temettü verimliliği ise yüzde yirmi oranında. Yani iki yüzden aldıklarınız yüzde on iken yüzden aldıklarınız yüzde yirmi oranında temettü verimli olabiliyor. O yüzden, eee, temettü bir portföy yaparken, e, hisseler düşerse alımınızı arttırmanız önerilir. Temettü ödevlerinin verimliliğini arttıran şirketlere öncelik verilmesi Türkiye gibi enflasyon sorunu sık sık yaşayan ülkelerde alım gücünün istikrarını sağlar. Bu kadar da arkadaşlar sunumumuz galiba. Evet, bu kadar. Şimdi, eee, şeye geçelim, hisselere geçelim. Bakacağımız hisseler dolar bazında, eee, benim gördüğüm, eee, biraz daha ucuzlamış hisseler. Hani dedik ya, eee, slaytın son sayfasında fiyatı düşerken alın, bu size temettü veriminizi arttırır diye. Tofaş da öyle. Şu an dolar bazında beş dolar seksen üç sent sevgili dostlar. Şu kanal içinde, eee, gördüğünüz gibi bir, eee, harekette bazen kanal dışına çıkmış ve şu an tekrar kanal içine gelmiş. Burada teknik analiz, e, ilkeleri ve kurallarına göre eğer şey yapmak isterseniz şöyle bir şey söyleyebilirim size. Şuraya bir şey yapayım. Kaldırayım. Eee, destek bölgesine gelmeden isterseniz alım yapmayın. Şu yani şuradaki fiyat aşağı gelir. Atıyorum dört doksan beş dolar seviyesine şöyle beş diye yazalım. beş dolar seviyesine. Siz buradan destek bölgesinden bir alım yapabilirsiniz. He ya da beklerseniz destek bölgesinden tekrardan bir güç alabilir mi? Bu gücü alırsa yukarı çıkar mı? Çünkü desteği de aşağı kırabilir yani. Böyle bir ihtimal de var. Ona göre teknik analize daha çok önem verenler için yapabilirler. Ben mesela ona bakmıyorum arkadaşlar. Düştükçe, e, parçalı bir şekilde parçalı alım, parçalı satım stratejisi, stratejisiyle ilerlediğim için her fiyattan alıyorum ben. Benim için o dert değil. Ama sizler bakmak isterseniz bu kanaldaki destek bölgesine, direnç bölgesine falan bir inceleyebilirsiniz. Eee, Tofaş Oto'dan sonra zaten bunların size aynı zamanda şey de yapmak isterdim. Eee, finansal analizini ama çok yapılacak bir şey yok. Çünkü ben yaptım. Çünkü bu anlatacağım şirketler de zaten finansal durumları kötü şirketler değil. Tofaş'tan sonra Doğaç'a bakalım arkadaşlar. Doğaç, U S D T R'ye. Eee, bu dolar bazında şu an, eee, destek bölgemize, eee, oturmuş bir şirketimiz beş dolar doksan dokuz sent seviyesinde. Gördüğü tepe noktası yaklaşık olarak on iki dolar seksen iki sent. Burada, eee, kabaca yüzde elliden, eee, bir fazla yüzde elli üç nokta yirmi dokuzluk bir düşüş var. Burada da, eee, tep-, eee, destek noktasından tepki alıp girebilirse arkadaşlar, isterseniz orada alım yaparsınız, isterseniz dersiniz ki fazla uzun vadeli bir yatırım yapıyorum. Eee, zirve noktasında en az yüzde elli lot aşağısına gelmiş. Buradan bir parça alayım. Biraz daha düşer, bir parça daha alırım. Düşer, yine alırım dersiniz. Karma maliyetle de yolunuza devam edebilirsiniz. Eee, bunlar da tabii ki de, eee, değişiklik gösterebilir. Üçüncü olarak bakacağımız arkadaşlar Tüpraş hissesine bakalım.
Tüpraş da aynı şekilde, eee, tabii ama bu T L bazlı grafiğimiz. Tüpraş slash U S D T R ya. Dolar bazlı bakmak ben daha uygun buluyorum T L bazlıya bakmaktansa. Eee, dolar bazında şu an tarihin en dip seviyelerinde olduğunu söyleyemem. bir buçuk dolar seviyelerini görmüş. Ama şu an, eee, gördüğü zirve noktasının altı kırkların altında arkadaşlar, dört yirmi dörtte geziniyor. İsterseniz biraz daha, e, bekleyebilirsiniz. Bu düşen bir trend çizmişim bakın şuraya mavi şekilde. Bunun kırmasını bekleyebilirsiniz. Ya da destek bölgelerinden mesela bakın şurada, e, bir önceki destek bölgemiz neresiymiş? Şurasıymış. Buradan bir güç bulmuş, yukarı gitmiş. Burayı bekleyebilirsiniz. Ya da şuradaki daha temel destek bölgelerine bakın şurayı. E, bu da bir altmış beş seviyesiymiş. bir elli bir altmış beş, e, seviyesi. Burayı bekleyebilirsiniz. Buna alım yapabilirsiniz. E, size kalmış bir şey. Bu da gördüğüm diğer bir, e, temettü ödemesi olan, aynı zamanda dolar bazında biraz geri ç-, çekilme yaşamış hisselerden bir tanesi. Son olarak arkadaşlar Maçko hissesi. Ben bunu zaten, e, T L olarak yet-, altmış beş yetmişlerden böyle söylüyordum. Yani dolar bazında o zaman fiyatı ne oluyordu? iki yirmi iki otuz seviyesinden falan oluyordu. O arada böyle anlatıyordum. Ee, şu an arkadaşlar düşen trendi kırmış. Yukarı doğru bir ivmeleniyor. Evet, gördüğü tepe noktası dört altmış iki. E, dolar seviyesini görmüş. E, destek seviyesi iki dolar seviyesinden bir destek bulmuş. Şu an iki seksen dörtte. Maçkolik'in sevdiğim ve beğendiğim yanı da şu. Onu da anlatayım kısaca arkadaşlar. E, yeni yatırımlara ihtiyaç duymuyor. E, makine tesisatını yenilemeye ihtiyacı duymuyor. E, teknoloji firması, maliyetleri çok çok düşük. Bu da şu demek oluyor. Çok fazla nakit yakmıyor. Düşük maliyette yüksek kâr marjı var demek. Yüksek kâr marjından sonra da, e, şirketimiz gayet, e, güzel temettü ödemeler yapıyor. Mesela buradan size göstereyim. Mesela Maçko hissesini çok küçümsüyorlar. E, beğenmiyorlar ama ben ise çok fazla beğeniyorum. Finansal durumu çok çok iyi bu şirketin. E, geçtiğimiz yılın ilk üç çeyreğine göre, e, kârını yüzde yirmi bir arttırmış. Cirosunu yüzde elli ar-, elli arttırmış. Brüt kâr marjı falan hepsi iyi. E, bakıyorsunuz, e, dönen duran varlıklar toplam portföy büyüklüğüne kadar toplam varlıklar dört yüz elli iki milyon ama bunun üç yüz otuz biri öz kaynaklardan karşılanıyor. Yani sadece yüz yirmi milyon borcu var. Yani ne demiştik anlatırken sizlere? Öz kaynakları çok daha kuvvetli bir firma. E, borçlanma maliyetlerinin çok fazla tutulmayan bir firma. E, sermaye temettüye bakalım arkadaşlar. Bakın, e, iki bin yirmi dörtte ne kadar temettü dağıtmış? yüz elli iki, kırk beş daha toplayın. yüz doksan beş, iki yüz milyona yakın para dağıtmış. Bu şirketin zaten baktığın zaman geçtiğimiz yıl ettiği kar arkadaşlar iki yüz altı milyon. Bunun neredeyse yüz doksan küsur milyon adamlar temettü olarak dağıtmış yatırımcısına. Hani bunu temettü dostu olarak, e, bir şirket olarak görebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen, e, beğenmeyi unutmayın. Kanala abone, abone değilsek kanala abone olmayı unutmayalım. Aklınıza bir şey takılırsa da yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.